Merhaba arkadaşlar. Ee, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler çıkmış sorular kısmının ikinci kısmından arkadaşlar devam edeceğiz. on beş numaralı sorudan. Şimdi TEOG'da çıkmış bir soru. İfadesi bir özdeşlik olduğuna göre A kaçtır diye arkadaşlar soruyor. Şimdi özdeşlikte olması gereken olay şuydu. Sol tarafla sağ tarafın birbirine eşit olması gerekiyordu. Şimdi sol tarafı işlemini yapalım. iki x ile üç x'ten altı x kare çarpımı eksi iki x ile beşten çarpım on x eşittir altı x kare eksi a x'e. Şimdi özdeşlik olması için her şeyin birbirine eşit olması gerekir. altı x kare solda var, sağ tarafta da var. İşlem çıkartma, işlem çıkartma. on x ve ax, yani on x eşittir ax olacak arkadaşlar. Buradaki a sayısı da arkadaşlarım on olmak zorundadır. Evet, on altı numaralı soru. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisindeki eşitlik x yerine yazılan her gerçek sayı için doğrudur? Arkadaşlar şimdi x yerine yazılan her gerçek sayı için doğru oluyorsa bu ifadenin bir özdeşlik olması gerekir. Şimdi bakalım. Eksi iki x artı on dört eşittir. iki ile x'i çarparsak iki x eksi iki ile yedi çarparsak on dört gelir. Ama burada eksi iki x var. Burada artı iki x var. Onun için Adana gitti. Şimdi x ile x'i çarparsam x kare eksi x ile biri çarparsam x eşittir x kare eksi bir olacak. Şimdi x kareler aynı ama burada bir eksi x var. Burada bir eksi bir var. Bursa'da gitti. Şimdi C şıkkına bakalım. iki ile ikiyi çarptık dört eksi iki ile x kareden iki x kare eşittir eksi iki x kare artı dört. Şimdi bakalım artı dört ifadesi artı dört ifadesi iki tarafta da var. Eksi iki x kare eksi iki x kare yine iki tarafta da var. Onun için arkadaşlar sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Geçtik on yedi numaralı soru arkadaşlar. Şöyle sormuş. Aşağıdakilerden hangisi altı x kare çarpı y cebirsel ifadesini özdeştir diye soruyor. Yani çarpımın sonucu şuradaki ifade çıkacak. Şimdi Adana iki ile dördü çarptım sekiz, y ile x'i çarptım xy. Aynı değil, Adana gitti. Bursa iki ile dörtten sekiz, x kare y yine aynı değil, Bursa'da gitti. Ceyhan iki ile üçten altı, yanında y kare ve x var. Yani altı y kare x oldu. Burada x kare y var. Ceyhan'da gitti. Denizli üç kere ikiden altı, yanında x kare ve y var. altı x kare y. Onun için cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, geçelim arkadaşlar on sekiz numaralı sorumuz. A, e, x kare artı a x artı altmış dört cebirsel ifadesi bir tam kare ifade olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir diye arkadaşlar sormuş. Şimdi Verilen ifade bir tam kare ifade. üç terimli. üç terimlilerde bir baştakine bir de sondakine bakıyorduk. Şimdi hangi sayının karesi x karedir? X'in. Aradaki işaret artı. Son terim hangi sayının karesi altmış dörttür? sekizin, x artı sekizin karesi gelecek. Bunu açtığımız zaman birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani on altı x artı ikincinin karesinden altmış dört geldi. Şimdi x kare x kare ax on altı x altmış dört altmış dört, o zaman a yerine gelecek değerimiz on altı arkadaşlarım olur. Evet. on dokuz numaralı sorumuza bakalım. İşleminin sonucu olan cebirsel ifadede x'in katsayısı kaçtır diye arkadaşlar soruyor. O zaman içeri dağıtarak çarpmayı yapacağız. üç x ile dört x'i çarparsak on iki x'in karesi. üç x ile eksi ikiden eksi altı x artı yedi ile dört x'ten artı yirmi sekiz x artı yedi ile eksi ikiden eksi on dört arkadaşlar geldi. Düzenleyelim. on iki x kare eksi altı x artı yirmi sekiz x daha artı yirmi iki x eksisinde on dört var. Şimdi işlemin sonucu bu. Bizden istediği şey x'in katsayısıydı arkadaşlar. İşaretiyle beraber alınır. O da artı yirmi iki gelir arkadaşlar. Evet. yirmi numaralı soru. Aşağıdakilerden hangisi eksi dokuz x çarpı x cebirsel ifadesine özdeş değildir? Yani bu ifadeye eşit değildir diye soruyor. Şimdi Adana eksi üç ile artı üçten eksi dokuz, x ile x'in çarpımından x kare, yani aynısı arkadaşlar geldi. Artı dokuz ile eksi birden eksi dokuz, x ile x'in çarpımından x kare. Bursa'da yine aynı seçeneği bulduk. Şimdi katsayısı eksi birdir. Eksi bir ile eksi dokuzdan artı dokuz, x ile x'ten x kare. Burada eksi dokuz x kare var. Burada artı dokuz x kare. Özdeş olmayan arkadaşlar C seçeneği olacaktır. Evet. yirmi bir numaralı soru. Şekilde verilen A B C D dikdörtgeninin alanı santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dikdörtgenin alanını bulurken olay şu. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Şimdi bizim kısa kenarımızda x var. Uzun kenarımızda şuranın tamamı y artı iki var. Şimdi içeri dağıtacağım. X ile y'yi çarptım xy artı x ile ikiyi çarptım iki x. Xy artı iki x arkadaşlar B seçeneğinde e, mevcuttur. Geçtik. Son sayfamızdaki sorular arkadaşlar. yirmi iki numara iki bin on sekiz bursluğunda çıkan bir soru. Bakalım soruya. Hangisi eksi on iki x kare cebirsel ifadesini özdeştir? Yani e, buna eşittir diye arkadaşlar soruyor. Adana dört kere üçten on iki, x çarpı x'ten x kare artı on iki x kare eksi on iki x kare Adana gider. Eksi altı ile ikinin çarpımı eksi on iki, yanında x var. Aynı değil. altı kere ikiden on iki, x ile x'in çarpımından x kare yine artı on iki x kare Ceyhan'da gitti.
Eksi üç ile dördün çarpımından eksi on iki, yanında da x kare var. Onun için cevabımız D seçeneği olur. yirmi üç numaralı sorumuza bakalım. Şimdi soru şöyle, yine iki bin on sekiz Bursluluk'ta çıkmış bir soru. Bir kenarının uzunluğu B birim olan kare şeklindeki bir kartondan bir kenarının uzunluğu A birim olan kare şeklindeki bir parça şekildeki gibi kesilip atılıyor. Buna göre kalan kartonun bir yüzeyinin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? O zaman şeklin tamamının alanından şuradaki küçük karenin alanını çıkartacağız arkadaşlar. Tamamının alanı B'nin karesi eksi küçük olan karenin alanı A'nın karesi. Bu da iki kare farkı özdeşliğidir arkadaşlar. Bunun açılımında karelerini kapatıyorduk. Bunun bir eksilisini bir artılısını alıyorduk. Yani B eksi A çarpı B artı A gelir. Bu da arkadaşlarımız Bursa seçeneğinde vardır. Devam ettirelim. yirmi dört numara iki bin on sekiz L G S'de çıkan bir soru arkadaşlar. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, bu güzel bir soru, diğerlerine benzemiyor. Şimdi küp şeklindeki kutunun tüm yüzleri şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor. Ve şeritler dışında kalan üçgen biçimdeki bölgeler boyanıyor. Buna göre boyanan bölgenin alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar beyaz bölge hariç alanını bulacağım. Şöyle gidebilirim. Şimdi mesela şurada bir tane dik üçgenimiz var arkadaşlar. Şurası doksan. O zaman burası y küp olduğu için şuradaki uzunluk da y. E bunun alanı ne olacaktır? E, kenarlarının çarpımı bölü iki. Yani y'nin karesi bölü iki. Artı diyeceğim. Bir de şurada bir tane arkadaşlar üçgenimiz var. Şimdi bunun da uzunluklarını bulalım. Şuranın tamamı y birimde. Şurası x birim. O zaman şuradaki dik kenara kalan y eksi x birim. Aynı şekilde tamamı y birim. Bu parça x birim. Kalan ifade y eksi x birim. O zaman buradaki üçgenin alanı da x'inin çarpımının yarısı olacak. Yani e, y eksi x'in karesi bölü iki olacak. Şimdi bunları topladığımız zaman paydaları aynı. Y'nin karesi artı y eksi x'in karesi bölü ne olacak arkadaşlarım? iki. Şimdi bu kübün bir yüzünün alanı. Ama bizden istediği şey arkadaşlar tüm yüzlerinin alanı. Yani tüm yüzlerinin alanını istiyorsa bir de biz bulduğumuz ifadeyi ne yapmamız gerekecek? altı ile çarpmamız gerekecek. Yani şurasını da tamamını da arkadaşlar altı ile çarparım. E, ikiyi ikiye bölerim bir, altıyı ikiye bölerim üç. Yani bunların katsayısında bir de üç gelecek. Yani son çıkan şekil şu oluyor. üç çarpı parantez içinde y kare artı y eksi x'in karesi parantezi kapattık. Şimdi parantez içindeki işlemi arkadaşlarız, arkadaşlarım yapalım.
Y kare, şurası üç çarpı parantez içinde y kare artı y eksi x'in açılımını şöyle yapıyorduk. Birincinin karesi y kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki x y artı ikincinin karesi x'in karesi. Şimdi önce şu parantezin içini arkadaşlar düzeltelim. üç çarpı bir y kare bir y kare daha iki y kare eksi iki x y artı x kare oldu. Şimdi üçü de içeriye dağıtacağız artık son işlem. üç ile iki y kareyi çarparsak altı y kare eksi üç ile iki x y'yi çarparsak altı x y artı üç ile x kareyi çarptım. üç x kare geldi. Şimdi seçeneklerde arayacağım. altı y kare eksi altı x y artı üç x kare, yani sorunun cevabı arkadaşlar A şıkkı olur. yirmi beş numaralı soru. Aşağıdakilerden hangisi üç a küp eksi on iki a cebirsel ifadesinin çarpanlarından biri değildir? Yani verilen şu iki terimli ifadeyi çarpanlarına ayıracağım. Şimdi burada önce katsayılar var arkadaşlar. Dikkat edin, ortak olan çarpanları arıyorduk. Mesela üç a küpü üç çarpı a çarpı a'nın karesi diye yazdım. Eksi on ikiyi üç çarpı dört çarpı a olarak yazdım. Şimdi ifadede ortak olanların altını çizeceğim. üç burada var, burada da var. A aynı şekilde ikisinde de var. Altını çizdiklerimi parantezin dışına, yani üç a. Buradan ne kalacaktır? A'nın karesi eksi buradan dört kalacaktır. Şimdi içeride bir de a kare eksi dört ya da a kare eksi ikinin karesi özdeşliği çıktı. E bu da neydi arkadaşlar? iki kare farkı. O zaman üç a çarpı, bunun açılımını nasıl yapıyorduk? Bir eksilisi bir de bunun arkadaşlar artılısı. O zaman çarpanlar üç a var. A eksi iki var. A artı iki var. iki a yok. Onun için cevabımız A seçeneği arkadaşlar gelir. Devam ettirelim. yirmi altı numara iki bin on sekiz L G S'de çıkan bir soru. Aşağıdakilerden hangisi üç x kare eksi altı x y artı üç y kare cebirsel ifadesinin çarpanlarından biridir diye arkadaşlarım soruyor. Şimdi yine burada katsayılara baktığınız zaman üç, altı, üç. O zaman bunların hepsini üçün parantezine yazabilirim. Buradan x kare eksi ortadaki ifadeden iki x y artı yandaki ifadeden de y'nin karesi geldi. Şimdi bu içteki ifade arkadaşlar x eksi y'nin karesinin açılımıydı. O zaman üç çarpı x eksi y'nin karesi olarak yazabilirim. Şimdi hangisi çarpanlarından biridir diye soruyor arkadaşlar. Bunu da şöyle açtığınız zaman üç çarpı e, x eksi y'nin karesi olarak kalsın. Hiç açmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle yazalım. Şimdi şıklara bakacağım. üç x tek başına bir çarpan değil. Adana gider. X artı y yok arkadaşlar. O da gitti. üç y kare yine yok arkadaşlar. Tek başına. Şimdi y eksi x diye bir ifade kalıyor. Bunu da arkadaşlar şuradan çıkartabilirsiniz. Şimdi mesela X eksi y'nin karesi y eksi x'in karesiyle aynı ifade olabilir mi? Şimdi mesela x beş olsun, y bir olsun. Bunun karesini alacağım. X beşti, y birdi. Yani bir eksi beşin karesi bakalım aynı geliyor mu? beşten bir çıkarsa dört, dördün karesi arkadaşlar on altı. birden beş çıkarsa eksi dört, eksi dördün karesi de yine ne gelecektir? on altı gelecektir. Demek ki x eksi y'nin karesi ile y eksi x'in karesi aynı şeylermiş. O zaman çarpanlarından biri de y eksi x arkadaşlar gelir. Şimdi yirmi yedi numaralı soru bakalım. üç x eksi dört y çarpı üç x artı dört y cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Arkadaşlar bakın, bir eksilisi vermiş, bir de artılısını vermiş. Aynı ifadeler. O zaman üç x'in karesi dokuz x kare eksi dört y'nin karesi de on altı y'nin karesidir. Yani sorumuzun cevabı Denizli arkadaşlar gelir. yirmi sekiz numaralı soru. Soru şöyle. Bir kenarın uzunluğu x artı y santim olan kare şeklindeki bir kartondan kısa kenar uzunluğu x, uzun kenar uzunluğu y santim olan dikdörtgen şeklindeki dört parça kesilerek çıkarılıyor. Buna göre kalan kartonun bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir tane karemiz var. Şöyle şekle dökelim. Bunun bir kenarı x artı y. Şimdi bundan dikdörtgen parçalar çıkartacaktı. Her köşesinden arkadaşlar dört tane köşe vardır. dört köşeden de çıkartacağım. Ve bunun kısa kenarı arkadaşlarım x'ti. Evet, kısa kenarı x'ti, uzun kenarı y'ydi. O zaman burada yapacağımız olay şu. Karenin alanından dikdörtgenlerin alanlarını çıkartacağım. Karenin alanı x artı y'nin karesi eksi bir tane dikdörtgenin alanı x çarpı y olur. Ama dört tane olduğu için dört tane x çarpı y gelecek. Şimdi şurasını bir açalım. X artı y'nin karesi. X kare artı iki x y artı y kare eksi dört x y geldi. E bu da arkadaşlar düzenlediğiniz zaman x kare aşağıda artı iki x y eksi dört x y daha eksi iki x y artısında da y'nin karesi geldi. E şimdi bunu arkadaşlar biz nasıl biliyorduk? üç terimli ifade, arada eksi var. Bu ifade nedir? X eksi y'nin karesidir. Şimdi x eksi y'nin karesi değil de bunun yine tam tersini y eksi x'in karesi olarak da verebiliyor. Az önce yukarıda örneğini göstermiştik. Onun için sorumuzun cevabı A seçeneği arkadaşlar geliyor. Şimdi bu soruyla beraber arkadaşlar e, cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusundan e, çıkan soruların hepsini çözmüş olduk. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlarım. Hoşça kalın.